E, bu arada da İ B B Şehir Tiyatroları bir takım oyunlarını YouTube kanalında yayınlamaya devam etti. Şehir Tiyatroları sezon boyunca salonlarında misafir ettiği Yazları Açık Hava Tiyatrosu buluşup birlikte eğlendiğimiz seyircisinin evine yeni yılın ilk gününde de konuk olmayı planlıyor. Sahnelediği yıllarda büyük ilgiyle takip edilen ve yıllarca kapalı gişe oynayan iki tane oyunu YouTube kanalında yayınlama kararı aldı. Bunlardan birisi İstanbul Efendisi ve Şark Dişçisi bir Ocak iki bin yirmi dörtte Şehir Tiyatroları YouTube kanalı üzerinden sizleri eski İstanbul'un macera dolu günlerine götürecek. Ve bir Ocak tarihinde on beş otuzda yayınlanmaya başlayan bu tiyatro Musahipzade Celal'in kaleminden İstanbul Efendisi ve on dokuz otuzda ise Hagop Baronyan'ın eğlenceli müzikali Şark Dişçisi oyunu Engin Alkan rejisiyle Şehir Tiyatroları bin dokuz yüz on dört YouTube kanalında sizlerle buluşacak. Yılın ilk gününde sanatın tüm güzelliklerini evlere getiren ve Darülbedayi her zaman bizlerin yanında olan seyircisine iki bin yirmi dördün ilk armağanı olarak bu oyunları veriyor. İ B B Şehir Tiyatroları Müdürü Oytun Askeroğlu ise bu etkinlik hakkında seyircilerimize güzel ve anlamlı bir yeni yıl hediyesi vermek istedik. Sanatın ve tiyatronun en güzel hediyelerden biri olduğunu düşündük. Herkesi iyi seyirler ve güzel, huzurlu seneler dilekleriyle bu oyunları neden sahnelediklerine dair bir açıklama yaptı. Genel Sanat Yönetmeni Ayşegül İşsever ise bu etkinlik hakkında İ B B Şehir Tiyatrosu başarılı bir yılı geride bıraktı. Tiyatromuzun yüz on yıllık tarihinde İstanbullular ve tiyatro seyircisiyle her zaman güzel bir bağ olmuştur. Şehrin tiyatrosu olarak açıkladığımız İstanbul Klasiklerle Buluşuyor repertuarı seyircimizin büyük beğenisiyle karşılaştı. Biletlerimiz satışa çıktıktan sonra bir saat kısa bir süre içerisinde tükenmiş oluyor. Bu ilgi ve destekle klasikler repertuarımıza duyurduğumuz yeni oyunları seyircimizle buluşturarak devam ediyoruz. Yeni bir yıla girerken seyircimizle bir zamanlar tiyatromuzun sahnelediği belleklerde iz bırakmış oyunlarımızdan Şark Dişçisi ve İstanbul Efendisi'ni YouTube hesabımızdan online olarak paylaşıyoruz. Yeni bir yılın sanatla ve tiyatroyla dolu dolu sağlık içinde umutlarımızı tazeleyerek gelmesi dileğiyle diyerek sözlerini bitirdi. Peki bu oyun bize neyi anlatıyor? Bu iki oyun gerçekten yıllarca kapalı gişe oynanmıştı. İzlemeyenler de burada tekrar izleme fırsatı bulacaklar.
Şark Dişçisi müzikal bir oyun, tarihin belirsiz bir zamanından çıkıp gelen gezici bir tiyatro kumpanyası, on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı mizah yazının en önemli kalemlerinden Hagop Baronyan'ın eğlenceli komedisini müzikli, danslı, şenlikli bir gösteriyle bugünün seyircisiyle buluşturuyor. İstanbul Ermeniler arasında geçen birbirini aldatan eşlerin, kavuşamayan aşıkların hikayesini konu alan oyun, izleyenleri bir arada güldüğümüz zamanları hatırlamaya davet ediyor. Bu oyun Engin Alkan'ın yönettiği oyun, müzikleri Salim Atakan'a ait. İstanbul Efendisi'nde kızına uygun bir damat adayı bulmak için dönemin batıl inançlarına bel bağlayan bir babanın gülünç durumu anlatılıyor. Musahipzade Celal'in yazdığı oyunu yine Engin Alkan tarafından sahneye konuluyor. Bu oyunu da e, Şehir Tiyatroları YouTube kanalında izleyebilirsiniz.